Nazilli, Ahmet Bozyiğit, Kocagil, Atalay Balcı, İsabeyli, Ahmet Adan, Bursa, Mustafa Türkan, Ödemiş, Doğan Ateşoğlu, İncirliova, Akgün'e çıkış noktasına geliniz.
At Türk kültürünün en önemli öğelerinden bir tanesidir. Atasözlerimizde, kültürümüzde, hayatımızda, yeme içme kültürümüzde, beslenme kültürümüzde derinlemesine işlemiş e, Türk'ün yoldaşıdır. Türk üç kıtaya hakim olduğunda atının nallarını da titretmiştir üç kıtayı da. Bu bizim için en önemli günlerden, en önemli e, canlılardan bir tanesidir Türk kültüründe. Bu kültürümüzün değerlerinden bir tanesini birlikte yaşatmaktan çok çok mutluyuz. Biz e, süreçte hep söylemiştik Nazilli'yi beraber yöneteceğiz diye. Ne yaparsak yapalım hep paydaşlarımızla beraber bu işe gönül verenlerle, dernekleriyle, gönüllüleriyle beraber bu işi yürütmeye çalışıyoruz.
Pist üzerini boşaltalım. Pist üzerini boşaltalım.
Onların emekleriyle, mesai arkadaşlarımın üstün gayretleriyle, çalışmalarıyla, çabalarıyla, fedakarlıklarıyla güzel bir program hazırladık.
Evet, dört grup var. Grup birincileri final yapıyor. Değerli izleyenler, şu anda elimize gelen bir telgrafı arz ediyorum.
Ee, iki bin on dokuzda yaptığımız program gerçekten güzeldi ama devam eden süreç içerisinde özellikle sıkıntımız şuydu.
Sayın Kürşat Engin Özcan, Nazilli Belediye Başkanı. Nazilli Belediyemiz tarafından atasporumuzu yaşatmak adına düzenlenen dokuzuncu Rahvan At Yarışı'nda emeği geçen herkese teşekkür ediyor.
Salgın dönemimiz büyük sıkıntı oluşturmuş. Bunların hepsinin yasaklanması söz konusuydu. Bu hafta at yarışı var. Önümüzdeki hafta boğa güreşi var. Şubat ayında da deve güreşimiz var.
Yarışların centilmenlik, dostluk, kardeş ve kardeşlik içinde geçmesini diliyorum.
Kültürümüzün değerlerini yaşatmaya, birlik beraberlik tesisi noktasında insanları bir araya getirmek adına, dayanışmayı sağlamak adına bu tür faaliyetleri yürütmeye devam edeceğiz.
Katılım sağlayan kıymetli hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bugüne kadar emek sarf eden başkanlarımıza, meclis üyesi arkadaşlarımıza, müdürlerimize, emeğe geçen herkese çok çok teşekkür ederiz.
Avukat Süleyman Bülbül, C H P Aydın Millet.